bin dokuz yüz yetmiş üçte bir rüya gördüm. Mehmet Efendi'ye, Muhammed Zahid Kotku Hazretlerine söyledim. Çorum'a telefon ettim. Osmancık'a gitmiş. Dedim anlatayım. Vardık anlattık. Efendim rüyamda dedim ben havada uçtum, ayağım yalındı. Almanya, Hollanda, Belçika, şura bura bütün gezdim. Davet ettiler. Oradan Irak'a gittim, Mısır'a gittim. Ee, Suriye, Ürdün. Mekke'ye birkaç sefer gittim, geldim, tavaf ettim, ömre yaptım. Ravza-i Mutahhare'ye gittim birkaç defa. Böyle mübarek zatlarla ellerini öptüm. Deniz yoluyla gittim, karayollarıyla gittim falan. Evladım sen seyit misin dedi. Yok seyit değilim dedim. Öyleyse emirlerden misin dedi. Yok dedim, emirlerden de değilim dedim. Bu rüyayı başkası göremez dedi. Üstadın ki bizde Peygamber Efendimizin postunda oturuyorsunuz. Bilirsiniz Allah bildirirse bilir, bildirmezse bilmek. Çorumlu Hacı Mustafa Efendi deyince şöyle öptü, tepesine koydu. Türkiye'mizde mürşid-i kamil olan, seyri sülûkünü tamamlayan bir o zat vardır. Ricali gayb erenlerinden ama kimse bilmiyor dedi. Doğrudur. İşte onun dervişi görür. Sen öyle bir irşatçı olacaksın ki dedi, hem havada hem karada hem de denizde gideceksin deyince şunu söyledim ya, ben bir züğürtün birisiyim. Şimdi dükkan açacağım. üç bin lira param var. üç bin liralık da elimde senet var. altı bin lirayla ayakkabıcılık yapılmaz, kavafiyelik yapılmaz, şu yapılmaz. Ee, yetmiş beş lira ev icarı, bazen elli, bazen altmış, bazen yetmiş anca dekliyorum. Beş tane çocuğum var. Tek kiradayım, tek odadayım. Bunun gitmem, görmem mümkün değil deyince Allah kulü şeye kadirdir evladım. Senin rüyan sahihadır. Çünkü ya ayağın yalın, şimdi sen ayakkabıcılık yapacaksın dedi. Ayağa hizmet edeceksin. Ayakkabıya gücüm gitmez. Öyleyse terlik, naylon terlik al. Çocuk sandaletleri al. Bunlarla başla. Sen göreceksin burayı. Allah kulü şeye kadirdir dedi. O mübarek aradan on, on beş sene, on dokuz sene geçti. Hakikaten de rüya. Allah hayırlı evlatlar verdi. Allah evlatlarıma hayırlı ömürler versin. Sizlere de hayırlı evlatlar nasip etsin. Dükkanlarda kazanırlar. Bir tarafa e, markamızı kollar, bir tarafa doları kollar. Ama baba, istersen Avrupa'ya git, istersen Hicaz'a git, istersen Ömre'ye git. Hemen varmışlar. E, işte babamı da yazacağım. Annesi ağlamış. Oğlum siz gideceksiniz Hicaz'a dedim. Farzdır. Annesinin ağladığını görünce ben tehir ediyorum baba. Ne yapayım annem gitsin dedi. Bu şekilde insan kendini tutamıyor.
Allah herkese nasip etsin. Beytullah'ta bir ayrı huzur, Ravza'da bir ayrı huzur, oradaki ibadetler bir başkadır. Allah nasip ve müyesser eylesin.